Five, four, three, two, one.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Troll Warrior Farm'ı deneyeceğiz. Genç yetenek Berat diye arkadaşımla beraber bu videoyu çekmeye karar verdik. Saat şu an iki, öğlen iki. Çok darlama vesaire olmazsa durabildiğimiz kadar duracağız. Bakalım ne droplarla karşılaşacağız, neler alacağız. Üzerimizde üç dokuz yüz gibi bir para var. Videonun sonunda zaten sizlerle beraber dropları paylaşacağız. Siz de bu videoya abone olup like atıp yorum atarsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slotumuza K S'ye geldiler. Adam şu anda gördüğünüz gibi partisini topluyor. Bunlar Felis Server'ın multi çarları. Yani bu adamlar yedi yirmi dört slotlarda kasıp G B'leri kasıp artık ev mi geçindiriyorlar, aile mi geçindiriyorlar, neler yapılıyor bilinmez ama, e, yani bu oyuna zararı olan insanlar. Yani tam böyle on beş yirmi dakikamız kalmıştı, dedik iki saat video çekelim, iki saatlik olsun. Son on beş yirmi dakika kala gelip slotumuza K S'ye başladılar. Biz de slotumuzdan tabii ki çıkmadık. Zaten, e, çoğunluk kutuları biz alıyorduk. Ama yetmedi. Arkadaş bir beş on tane daha çarını getirdi. Ekstra çarlarını getirdi. Zaten video içerisinde görüyorsunuz karakterlerin hepsi zaten makro. Ya bunların ben videosunu aldım. Hepsini reportlayacağım. Gereğinin yapılması için elimden geleni yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir karakter daha geliyor. Yetmedi, getiriyor çarlarını hala. Bu marketçi isimli şahıs, yani bu karakterlerin hepsi bu marketçi denilen şahsa ait. Yani Felis serverında oynayanlar zaten bilenler bilir. Yani bu adamın bu karakterler. Sizin de bilginiz olsun. Bu karakterle ilgili yapılması gereken, yani şöyle yaparsan bak ceza alırlar, ban yerler.
Ee, hani bilen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtirse ya bu arkadaşlarla uğraşacağım yani denk geldikçe e, nasıl bir ceza alsınlar, yani bu karakterleri ceza almaları için elimden geleni yapacağım. Evet arkadaşlar, iki saatlik Troll Warrior farmımızın sonuna geldik. Aldığımız droplar bir adet Glaive, bir adet Weapon Breaker, beş tane de kırdırmalık shell aldık. Bu shell'leri de birazdan kırdıracağız. Üzerimize de yaklaşık iki saatte bir milyon para birikti. Zaten genel toplam coin'i ekranda da belirttiğim gibi, onu da zaten yazdım ekrana. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızı da kanaldan izleyebilirsiniz.